Merhabalar arkadaşlar, İğne Aşkım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz bu güzel renklerden ve güzel yazmadan çok güzel bir modelin yapım aşamalarını anlatmaya çalışacağım inşallah. Öncelikle eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zili aktif ederseniz paylaşmış olduğum bütün videolardan anında haberdar olursunuz. Emeğime destek olarak da beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeseniz çok çok sevinirim. Şimdi iplerimi ve yazmamı tanıtarak başlayayım. 3 rengim var. Yeşil, krem ve mor renginde 3 rengim var. Üçünün markası da Altın Başak 50 numara. Renkleri değişiyor. Bakın, kremin 402, yeşilin 434 diye değişiyor. Soranlar oluyor numaralarına, renk numaralarına. Yazmam da Cenk arkadaşlar. Şimdi hemen modelimizin yapım aşamalarına geçebiliriz. Evet, modelimizin alt kısmı bu şekilde olacak. Komplesi yazmamızın alt kısmını bu şekilde yapıp bitiriyoruz. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyerek beraber yapalım. Birinci zürafamı batarak 1, 2 ve 3 tane zürafa ara kısmında bırakıyoruz. Şimdi dördüncü zürafayı da şöyle sinek kanatları için kullanacağım. Dördüncünün içine tekrar batıyorum. Tekrar batarak aynı zürafaya tekrar batarak önce bir pırpır yapıyoruz. Pırpırımın başına batıyorum. Tekrar zürafamın içine iniyorum. İnerken ipimizi biraz bol bırakalım. Bu şekilde. Tekrar aynı zürafaya batıyorum. Bir pırpır yapıyorum. Şöyle tekrar pırpırımın başına batıyorum. Ve aynı zürafamın içine inerek yine ikinciyi yapıyorum. Şimdi birinci zürafamıza inerek zürafa yapıyoruz. 3 tane yapıyoruz. Dördüncüyü yine ara kısmını yapacağız. Alt kısmını 2, 3, şöyle dördüncüyü yine sinek kanadım için kullanacağım. Evet, dördüncünün içine yine batıyorum. Tekrar batıyorum. Şöyle zürafamın içinde yine bir ilk yaptığımız gibi önce bir pırpır yapıyoruz. Pırpırımızın içine batıyoruz. Yuvamızın içine iniyoruz. İnerken ipimizi bol bırakalım. Tekrar aynı yuvamın içine battım. Bir pırpır yaptım. Pırpırımın içine batıyorum.
Tekrar yuvamın içine iniyorum. Bu şekilde oluşturuyoruz. Tekrar 1 2 3, 3 tane arada kalıyor. Dördüncüyü yine alt kısmı için kullanıyoruz. Benim için bu kadar yeterli alt kısmını model gösterebilmek için. Yazmamızın alt kısmını öncelikle bu şekilde yapıp bitiriyoruz. İkinci aşama olarak ben ipimi takıp geliyorum. Evet, krem rengi ipimi taktım. Şimdi şöyle ipimi ayarlıyorum. Burada 1-2 tane bırakıyorum model çıkardığım için. Sizler yazmanın kenarına geçtiğiniz zaman dilediğiniz kadar bu sinek kanadından ara kısmına bırakabilirsiniz. 2 tane bırakıyorum. Şöyle üçüncünün birincisine değil, birinci kanadıma değil, ikincisine batıyorum. 2 düğümle burayı sabitliyorum. Bu şekilde şöyle sabitledim. Şimdi buradan diğer sinek kanadıma geçiyorum. Bakın. Burada bir köprü yuva oluşturacağız. Yuvamız şöyle bu kadar olması yeterli. Tekrar bakın iç tarafa batıyorum. Başına geri döneceğim. Şöyle iyice en aşağıya iniyorum. Burada şimdi yuvamın içine batarak burada 5 tane sinek kanadı yapacağız. Bu biraz büyük oldu. Ayarlıyorum. Bu boyutta bir pırpır yaptım. Pırpırımın başına batıyorum. Tekrar yuvamın içine iniyorum. Ara kısmında yaptığımızın aynısını yapıyoruz. 1. Şöyle tekrar aynı yuvama batıyorum. Bir pırpır yapıyorum. Pırpırımın içine batıyorum. Şöyle tekrar yuvamın içine iniyorum. Bu şekilde ikinciyi de yaptım. Tekrar yuvamın içine battım. Bir pırpır yapıyorum. Aynı işlemi aynı tekrarlıyoruz arkadaşlar. Kısa bir hatırlatma yapayım. Yeni açmış olduğum Örgü Aşkım kanalıma da desteklerinizi bekliyorum. Abone olup yorum yazar, beğeni atarsanız çok çok sevinirim arkadaşlar. Gerçekten de çok emek veriyoruz. İğneyle kuyu kazmak ve örgü modellerimi de gerçekten beğeneceğinize inanıyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Evet, küçük bir hatırlatmadan sonra şöyle yine bir pırpır yaptım. Başına batıyorum. Yuvamın içine iniyorum.
Bakın sizlerle beraber 5 tane bu şekilde düzenli bir şekilde pırpırımı yaptım. Kameradan dolayı yeşil ipim çok parlak gözüküyor. Genelde yeşiller parlak gözüküyor kameramdan. Elimde olan bir şey değil. Şöyle bu ipimi keseceğim şimdi. İkinci işlem için, üçüncü işlem için ipimi alıp geleceğim. Evet, ben ipimi taktım. Şöyle tek renk yapmayı düşünmüştüm. Güllerimi mor renginde. Ben şöyle mavi bir rengimi de aldım. İki renk kullanacağım. Dilerseniz siz tek renk yaparsınız. Sinek kanadımın birinci iniş ipine batarak iki düğümle burayı sabitliyorum. Bu şekilde. Şimdi aynı yere batarak burada 3 tane bu boyutta pırpır yapacağız. 1. Çok büyük olmasın pırpırlarımız ama dilerseniz büyük de yapabilirsiniz. Küçük daha çok yakışır diye düşünüyorum. Şimdi 2 ve yine aynı yere 3. 3 tane bakın pırpırımı yaptım. Düzeltiyorum tepeye çıksın diye. Birincinin başına geri dönüyorum. Burada badem yapacağız. Birinci pırpırıma batarak şöyle zürafa yapıyorum. İkinci pırpırıma batıyorum. Zürafa yapıyorum. Şöyle ayarlıyorum. Birincinin başına geri dönüyorum. Bir tane zürafam kaldı bakın. Oraya da batarak son tepede bir tane kalacak. Tepedekine de batarak iki düğümle buraya birinci bademimi bitiriyorum. Hemen buradan ipimi keseceğim ve ikinci rengimi alıp geliyorum. Evet, ikinci rengimi aldım. İkinci rengimi mor yapacağım. Şöyle ikinci sinek kanadımıza batarak, iniş ipine batarak burada iki düğümle burayı sabitledim. Tekrar birincide ne yaptıysak ikincide de onu yapacağız. Şöyle yine pırpırımın içine batarak burada 3 tane pırpır yapıyorum. 1, şöyle 2 ve 3. 3 tane pırpır yaptıktan sonra birincinin başına geri dönüyorum. Birinci pırpırıma batarak zürafa yapıyorum. İkinciye batarak yine zürafa yapıyorum. Bir ikincinin başına geri dönüyorum.
Bir tane zürafam kaldı. Ona da batıyorum. Tepede bir zürafamız kaldı. Ona da batarak iki düğümle ikinci bademimizi de bitiriyoruz. Şimdi bu şekilde kalan kısımları da kalan bademlerimi de tamamlayıp son haliyle ve fiyat bilgisiyle geleceğim. Evet arkadaşlar, ben bu şekilde modelimi bitirdim. Gerçekten de çok çok güzel ve tatlı bir model oldu. Bunu arkadaşlar ortalama 65 TL'den yapıp yaptırabilirsiniz. Bu benim nacizane fikrim. Sizler dilediğiniz fiyatlarda yapıp yaptırabilirsiniz. Gerçekten çok güzel ve neredeyse 2 günde yapabileceğiniz bir model. Fiyatı da gayet uygun. Birkaç tane önceden yapmıştım. 65 TL'den bir başa ortalama 9 gül koyarsınız, 65 TL'den yapılabilir diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bugün de bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.